Merhaba, bu videomuzda M.Ö. 1. bin yılında Anadolu coğrafyasını birlikte bir inceleyeceğiz. Öncelikle M.Ö. 1. bin yılı anlayabilmek için, daha doğrusu M.Ö. 1. bin yıl Anadolu'sunu anlayabilmek için öncelikle 2. bin yıl sonunda Anadolu nasıldı? 2. bin yıl sonu itibariyle durum neydi? Ona bakmamız lazım. O nedenle 1. bini anlayabilmek için 2. binin sonundaki duruma bakmamız lazım. Ne oldu da ya da neler oldu da demir çağına geçiş yapıldı? Bu geçişte hangi süreçler yaşandı? Anadolu'nun Tunç çağında, yani Anadolu'nun 1. bin yılında bu topraklarda hangi uygarlıklar vardı? Hangi medeniyetler vardı? Bunlara birlikte bir bakacağız. Şimdi şöyle bir hafızamızı yoklayalım. Milattan önce 2. bin Anadolu'suna dair neler hatırlıyoruz? 2. bin sonunda bu coğrafyada kimler var? 2. bin yıl Anadolu ve yakın çevresine baktığımızda Ege'de, Akdeniz'de kimler var? Harita üzerinde bunlara bir bakalım. Haritada da gördüğümüz gibi Anadolu'nun tam ortasında Hititler, Hititlerin hemen altında güneydoğusunda Kizzuvatna, onun güneyinde Mukiş, Ugarit, Alalah, kuzeydoğusuna doğru indiğimizde Mitanni, Akdeniz içerisinde günümüz Kıbrıs'ı Alaşya, daha güneyde Mısır, batıya doğru baktığımızda Arzava, Mira, Lukka, Seha, Viluşa, Maşa, yine güneyde Tarhuntaşsa, kuzeyde Kaşka, Hititlerin kökeni olan Neşa gibi devletleri, krallıkları görüyoruz. Şimdi milattan önce 1274'te çok büyük bir olay yaşanıyor. Bu olay bir savaş, Kadeş Savaşı. Bu savaş ile dönemin iki büyük uygarlığı, iki büyük gücü olan Hitit ve Mısır çatışıyor. Bu öyle bir çatışma ki tarihin en büyük savaşlarından biri olarak adlandırılıyor. Savaşın ardından, yani savaştan 30 yıl sonra milattan önce 1244 yılında bu iki devlet, bu iki büyük güç anlaşmaya varıyor ve Kadeş Anlaşması imzalıyor. Yani 1274'te çatışmaya başlayan dönemin en büyük iki gücü 1244'te barış anlaşması yapmak zorunda kaldı ve kimilerine göre tarihin yazılı ilk barış anlaşması imzaladılar. Aslında bu tarihten önce yine bu iki güç arasında imzalanmış başka bir anlaşma daha var. Bu anlaşmada Hitit coğrafyasından kaçan mültecilerin, ki bunların birçoğu suç işlemiş kişiler, bunların iadesiyle ilgili yapılmış bir anlaşma var.
Neyse, devam edelim. 1244'teki Kadeş Anlaşması'ndan sonra bu iki ülke adeta tek devlet haline geliyor. Antik metinlere de yansıyan bu birliktelik o kadar ileri seviyede ki iki toplum arasındaki karşılıklı hediyeleşme, mal verip mal alma, doktor dahil bazı hizmetlerin karşılıklı nakilli, kuraklık dönemlerinde gıda maddesi takviyesi gibi durumlar var. Yani Mısır ve Hitit müthiş bir birliktelik yaşıyor. Neredeyse tek toplum haline geliyorlar. Karşılıklı evlilikler de tabii söz konusu. Hitit prensesi Mısır firavununa eş olarak gönderiliyor. Anlaşmadan sonra yaklaşık 20 yıl süren bu durum tabletlere de yansımış durumda. Tabletlerde birbirlerine kardeşim şeklinde hitap ettikleri görülüyor. Yani milattan önce 1224'lere kadar durum bu şekilde. İşte bu birliktelik zamanın Mezopotamya, Ege, Yakın Doğu'sunda bulunan birçok medeniyeti etkiliyor. Çünkü Mısır ve Hitit dönemin iki büyük gücü. Bu iki büyük gücün güçlerini birleştirmesi büyük bir olay. Antik metinlerde de anlaşıldığına göre tarihteki son Hitit kralı M.Ö. 1207'de 2. Şuppiluliuma. Peki geçen bu kadar sürede neler yaşandı da Yakın Doğu'nun bilinen pek çok devleti siyaseten ortadan kalktı? İşte birinci bini anlamak için önce bu devletleri, bu toplulukları anlamak gerekiyor. Tabii ikinci bin yılın konuşulduğu bir senaryoda Luvileri konuşmamak olmaz. Çünkü Luviler 3. bin yıldan itibaren Anadolu'dalar. Yani erken Tunç çağından bu yana Anadolu coğrafyasında olduklarına dair izler antik tabletlere ve metinlere yansımış durumda. Hitit tabletlerinde Luvilerden bahsedildiği açık. Mesela Hitit metnindeki Luviya ülkesinin insanları ifadesi Hititlerle aynı dönemde, hatta daha öncesinde Anadolu'da Luvilerin yaşadığının net bir göstergesi. İnsanın sosyal organizasyonunda yerleşik hayatla başlayan düzen, Demir Çağı öncesinde ve içerisinde toplumlara dönüştü. Orta Tunç Çağı ile beraber tabakalı ve rütbeli toplumlar haline gelmesiyle birlikte özellikle M.Ö. 1800'lerde krallık kent devletleri organizasyonu haline geldi. 1. bin yılda gördüğümüz birçok topluluk da aynı şekilde krallık, kent devleti statüsünde. Kadeş Savaşı'ndan ve barışından, Mısır'dan, Hitit'ten bahsettik. Yani doğudan bahsettik. Peki batıda durum nasıl? İkinci bin yılın sonunda Kadeş'ten başka bir savaş daha var. Bu savaşı Homeros bize anlatıyor. İlyada adlı eserinde günümüz Troya'sının 7. ve 6. tabakalarına gerçekleşen ve büyük bir yıkıma neden olan bir savaştan bahsediyor. Bu savaş Troya Savaşı.
Demir Çağı'nda Anadolu'da gördüğümüz Hititleri İlyada'da Anadolu'da Troyalıların müttefiki olarak görüyoruz. Birçok araştırmacı esasen Troyalıların kökenlerinin Frigyalılardan olduğunu düşünür. Bunu da yine İlyada'daki Kral Priamos'un karısının aslen Frigya olmasına dayandırıyor ve bir soybağı kuruyorlar. Bu yıkımın, bu dönüşümün sebeplerinden biri, hatta belki de en önemlisi, günümüzden 8200 yıl önce Anadolu'da yaşanan ve 8.2 olarak adlandırılan Neolitik çöküşün bir benzeri olabilir. O dönemde de Kızılırmak'ın batısındaki hemen hemen bütün Neolitik merkezler bir anda terk edildi. O ana kadar yaşanan bütün Neolitik süreçte elde edilen kazanımlar bir anda ortadan kalktı ve büyük bir çöküş yaşandı. O zaman için bunun sebebinin bu coğrafyada yaşanan bir ara iklimsel süreç olduğu, bu iklimsel süreçle birlikte tahıl ve diğer bitkilerin üretilmesinin zorlaştığı bir soğuma dönemine işaret ediliyor. Bu dönemde yaşanan aşırı don ve buzullaşmanın yaşamsal kaynakları etkilediği ifade ediliyor. Yani insanlar bu şartlar nedeniyle yerleşik hayattan tekrar avcı toplayıcı, göçebe bir yerleşim formuna dönüş yapmışlar. İşte M.Ö. 1200'lerde, M.Ö. 2. binin sonlarında yaşanan Neolitik'in 8.2'si gibi, hatta ondan daha kötü bir süreç olabilir. M.Ö. 1800'lü yılların sonunda Anadolu'da müthiş bir kuraklık ve kıtlık dönemi yaşanıyor. Yani Neolitik'te yaşanan soğumanın tam tersi, bu defa bir ısınma, bir kuraklık durumu söz konusu. Bunu bize arkeolojik kazı alanlarından elde edilen bulgular, gıda yetersizliğine ilişkin veriler, boş silolar, boş tahıl depoları gösterirken aynı zamanda 2. bin yıl krallıklarının birbirleriyle olan yazışmaları da ortaya koyuyor. Krallıklar birbirlerinden tahıl talep ediyor. Yakın Doğu'nun iki büyük tahıl üreticisi Mısır ve Hitit'in birbirleriyle yaptığı yazışmalarda tahıl talepleri var. Hatta M.Ö. 1224'ten sonra durum biraz daha dramatikleşiyor. Hititler tahıl tedariği noktasında iyice zor durumda. Kendi vassallarından bile tahıl temin edemez noktaya geliyorlar ki onlarda da aynı durum söz konusu. Onlarda da yok yani. Elbette bu kuraklık sadece Anadolu'yu etkilemedi. Doğu Avrupa, kıta Yunanistan, Ege adaları da tıpkı Anadolu gibi bu kıtlık ve kuraklıktan etkilendi. İşte bu kaotik dönemde Balkanlarda demiri erken keşfeden toplulukların bir araya gelerek bir hareketlilik içine girdiği gerçeği var. Neyse, Hititlerin yıkılışının sebebi elbette sadece kuraklık ve kıtlık değil.
Hitit devleti çok güçlü olduğu bir dönemde aniden yıkıldı. Elbette her devletin yıkılışında yıkımı hazırlayan bir takım sebepler vardır. Ancak bilim insanları Hitit devletinin yıkılmasının sebepleri olarak 6 madde öne sürüyorlar. Bu 6 madde şöyle. 1. Kuraklık ve kuraklığın sebep olduğu kıtlık. 2. Ekonomik durumun kötüleşmesi, tabi bu birinci maddeyle bağlantılı. 3. Düşman ülkelerinin sürekli saldırıları, tabi başta Kaşkalar olmak üzere Ahhiyawa. 4. Ülkede yaşayan halkların çeşitli ırklara mensup olması, bu iç karışıklıkla biraz bağlantılı. 5. Hitit devletinin deniz gücünün olmaması. Bu temel sebeplerden biri sayılabilir. Çünkü 1200'lerde Yakın Doğu'yu yakıp yıkan deniz kavimleri göçü deniz halkları yoluyla geldi. Hititlerin özellikle liman kentlerinde bu saldırılara karşı koyabilecek herhangi bir deniz gücü yoktu. Bu limanları sadece ticari amaçla kullanıyorlardı. Altıncı ve son maddede güvenliğin feodal sisteme dayanması. Hititlerde bildiğimiz gibi vassallık yönetimi var. Bu da bununla ilişkili. Elbette bu faktörlerle birlikte gösterilen yönetimsel zafiyetler, yöneticilerin liyakatsız aile bireylerinden seçilmesi ve bu yöneticilerin vassal devletlerin başında görevlendirilmesiyle özellikle Karkamış gibi stratejik vassallıkların kaybedilmesi iç huzursuzluklara neden oldu ve çöküş hızlandı. Deniz kavimleri meselesine geldiğimizde karşımıza Mısır'daki Medinet Habu Tapınağı'nın duvarındaki yazı çıkıyor. Bu yazıt M.Ö. 1200'lerde yaşanan yıkımla ilgili tarihin en önemli belgelerinden biri. Kadeş Savaşı'nı gerçekleştiren 2. Ramses'in oğlu 3. Ramses'in Mısır'daki Medinet Habu Tapınağı'nın dış yüzeyine yazdırdığı bu metinde çok önemli bazı bilgiler var. Bu bilgiler M.Ö. 1200'lerde yaşanan yıkımın sebebini ve bileşenlerini anlamamız açısından önemli bir veri. Yazıtta şu ifadeler var. Yabancı ülkeler adalarında toplandılar. Bir anda topraklar yerinden oynadı ve çatışmada dağıldı. Hiçbir ülke silahlarının önünde duramadı. Hatti, Hode, Karkamış, Arzava ve Alaşya bir anda yok edildiler. Amurru'da bir kamp kurdular ve halkını harap ettiler. Toprağı hiç var olmamış gibiydi. Mısır'a doğru ilerliyorlardı. Önlerinde alev topu hazırlanmıştı. Müttefikleri Peleset, Tiyaker, Şekeleş, Denyen ve Veşeş'ti. Yeryüzünün çevresine kadar tüm topraklara ellerini uzattılar. Kalpleri emin ve güveniyordu. Planlarımız başarılı olacak.
Aslında bu yazıtta 3. Ramses gözünün önünde yaşanan bir süreçten bahsediyor. Yıllardır aynı coğrafyayı paylaştığı, tanış olduğu birçok topluluğun yok oluşunu görüyor, gözlemliyor. İşte bu yazıtta bu yok oluşa sebep olan insanlardan bahsediliyor. Adalarında toplandılar ifadesiyle gelenlerin denizden geldiğini ifade ediyor. Deniz kavimleri ifadesinin de dayanağı aslında bu. Yazıtın dikkat çekici bir ifadesi de yazıtta geçen toplulukların isimleri. Bu topluluklar daha önce hiç ismi geçmeyen, duyulmamış topluluklar. O nedenle araştırmacılar bu topluluk isimleriyle bilinen, bildiğimiz topluluklar arasında bir ilişki kurmaya çalışıyor. Hatta bazıları için bir takım tespitler yapılmış. Mesela Pelesetlerin Filistin kökenli olabileceği, Şekeleşlerin Sagalassos Burdur civarındaki halklarla ilişkili olabileceği gibi. Yani dil kökleri bakımından çözülmeye çalışılıyor. Bir teori de bu toplulukların Anadolu'da Hitit'e karşı bir isyan başlatan Luvi kökenli toplulukların Mısır'daki isimleri olabileceği şeklinde. Ancak bu net değil. Yazıtla ilgili bir diğer nokta ise yazıtın tarihin genel kabul gören bir vesika olarak kabul edilmiş olması. Tarihi gerçekliğinin sorgulanmadan kabul edilmiş olması bir problem. Çünkü bu yazıtı doğrulayan bir arkeolojik materyale henüz ulaşılamamış. Bunu kazı başkanı kendisi söylüyor. Yıllardır süren kazılarda henüz bu metni doğrulayacak bir veriye ulaşamadık diyor. Hititler yıkıldıktan sonra günümüz Suriye topraklarında Hitit kent devletleri olarak adlandırılan devletler ortaya çıktı. Milattan önce 1270'ten itibaren bunlar görülmeye başlanıyor. Bunların yazıyı da kullanıyor olmaları belki de önümüzdeki süreçte arkeolojinin bu anlamdaki bazı karanlık noktalarını ortaya çıkarmasına yardımcı olabilir. Kim bilir, belki de Anadolu topraklarında Yunan, Helen toplumunun 5. yüzyıldan önce var olmadığını net bir şekilde ortaya koyabilecek materyallere ulaşılabilir.